Hepinize merhabalar. Bu videoda Epic Games'i bilgisayara nasıl yükleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıp Epic Games yazıyoruz. Gösterdiğim arama sonucuna tıklıyoruz. Daha sonra sağ üst tarafta bulunan Epic Games'i indir butonuna tıklıyoruz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra kurulum dosyasını çalıştırıyoruz. Gerekli izinleri verdikten sonra kurulum başlıyor. İşlem tamamlandığında Epic Games Launcher bilgisayarımıza yüklenmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.